Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi eğlenceler.
Zamanda Kaybolan Masallar. Kırmızı Başlıklı Kız Gelecekte. Kırmızı başlıklı kız, büyük annesine kek götürmek için yola çıktı. Ama ormanda bir ışık parladı. Merakla yaklaştı. Yerde eski bir saat vardı. Dokunduğu anda her şey döndü, ışıklar saçıldı. Gözünü açtığında etrafında uçan arabalar, robotlar vardı. Kendini gelecekte bulmuştu. Ama kurt hala peşindeydi. Ve bu sefer bir uzay kurdu olmuştu. Kırmızı başlıklı kız kaçarken bir robot ormanına ulaştı. Ağaçlar yerine antenli metal direkler vardı. Birden yerdeki taşlar hareket etti. Taş değilmiş, minik robotlarmış. İçlerinden biri konuştu. "Merhaba yolcu. Zamanlar arası düştün galiba." Kız şaşkınlıkla başını salladı. Robot gülümsedi. "O zaman seni zaman müzesine götüreyim. Belki geri dönmenin yolunu bulabiliriz." Ama robot kurt da oradaydı. Ve onları izliyordu. Robot, kırmızı başlıklı kızı devasa bir kubbeye götürdü. Kapıda zaman müzesi yazıyordu. İçeride eski çağlardan eşyalar, kıyafetler, hatta dinozor kemikleri bile vardı. Bir vitrinde duran şey dikkatini çekti. Kendi kırmızı pelerini. "Neden burada benim pelerim var?" diye sordu şaşkınlıkla. Robot cevap verdi. "Çünkü sen zamanın içinden geldin. Geçmiş, gelecek ve şimdi burada buluşur." O anda müzenin içinde dönen bir kapı açıldı. Parlayan bu kapı başka bir masala açılıyordu. Kapıdan geçer geçmez, kırmızı başlıklı kız kendini bir masal tünelinde buldu. Etrafında dönen kitap sayfaları, konuşan kuşlar, yüzen harfler vardı. Her sayfa başka bir masalın içinden geçiyordu. "Burası tüm masalların kalbi," dedi robot fısıltıyla. Kırmızı başlıklı kız kendi hikayesini gördü. Sonra Pamuk Prensesi, Cinderella'yı. Ama bir sayfa yırtıktı, boştu. "Bu neden boş?" diye sordu. Robot cevapladı. "Bu sayfa senin geleceğini yazacak. Henüz yaşamadın çünkü." Tam o sırada kurt, sayfaların içinden sıyrılıp ortaya çıktı. Kurt sayfaların arasından sıçrayınca ortalık karıştı. Kırmızı başlıklı kız kaçmadı bu kez. "Elimde kalem var. Hikayemi ben yazacağım," dedi. Boş sayfaya adım attı, kalemi aldı. Robot onun yanında durdu. "Cesurca," dedi. Kız bir cümle yazdı. Kurt bir anda gülümseyerek oyun oynamak istedi. Ve kurt gerçekten yumuşadı. Kız, robot ve kurt el ele tutuşup masalın ortasında dans etti.